Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dijital, göstergeli tost makinesi 3 yıl garantili, 1390 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 2699 lira. Arzum, el blender seti 2 yıl garantili, 715 lira. 24 santim boyutunda döküm, cam kapaklı kulplu tava, 490 lira. 6 bölmeli kahvaltılık, 350 lira. Schafer, 8 parça çelik tencere seti, 1590 lira. 49 parça kahvaltı takımı, 2150 lira. Altılı, döner baharatlık seti, 399 lira. Hasır, banyo depolama rafı, 490 lira. 43 çarpı 94 santim boyutunda kadınlar için kayar dizüstü bilgisayar çantası, 749 lira. Bayan bölmeli düz renkli çapraz çanta, 264 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 1 adet, demir 5 katlı ayakta durabilen ayakkabı rafı, 543 lira. Altın saplı meyve tabağı servis tepsisi, 482 lira. 24 parça 6 kişilik menekşe porselen yemek takımı, 1999 lira. Çok çekmeceli plastik saklama dolabı, 514 lira. 3 parça kalın borosilikat cam salata kaseleri, 315 lira. Tepsili, 5 kilogram kapasiteli mekanik mutfak terazisi, 427 lira. Metal, standlı tam boy aynası, 590 lira. Dörtlü, kadın düz renk dantel kenarlı külot, 172 lira. Bayan, çiçek desenli çift cepli maki elbise, 356 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çift kişilik 3 parça çiçek desenli yorgan seti, 715 lira. Tüllü, şık beyaz oval tepsi seti toplamı, 459 lira. 7 parça, lüks seramik baharat kavanoz seti, 699 lira. Adet rattan dokuma tepsi seti tanesi, 238 lira. Adet erkek pamuklu meyve desenli boxer tanesi, 115 lira. Erkekler için vakarlı kapşonlu sweatshirt, 203 lira. Çift kişilik 3 parça taze çiçek desenli yatak seti, 350 lira. Yumuşak, gri desenli lastikli çarşaf, 257 lira. Şık, burun düz topuklu, rahat kadın terlikleri, 315 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Kudu, büyük kapasiteli, plastik salata kasesi, 137 lira. Bayan, uzun kollu yırtmaçlı uzun, boy üst ve pantolon, 500 lira. Astarlı lüks, çay kahve demliği, 532 lira. 9 parçaya, kara yemek tabak seti, 82 lira. 12 inç, sessiz ahşap duvar saati, 222 lira. Kahve kupa çay fincanı seti, 399 lira. 6 adet, saplı cam bardak, 149 lira. Altılı, plastik hava geçirmez, gıda saklama kapları, 160 lira. Yönlü çok katmanlı, atıştırmalık tepsisi seti, 222 lira. Yüzü, yumuşak rahat, akrilik iplik paketi, 187 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 4 pozisyona, ayarlanabilir ayak dayamalı, kamp sandalyesi, 684 lira. Çift kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, 371 lira. Altılı, yapışmaz kızartma tavası ve tencere seti, 884 lira. Yapışmaz, karbon çelik fırın tepsisi seti, 600 lira. Kelebek, desenli yumuşak polar battaniye, 396 lira. 10 adet, fermuarlı çamaşır torbası tanesi, 25 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2075 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, düz renkli kanvas ayakkabı, 196 lira. Kili, kadın kaburga desenli kolsuz elbise, 302 lira. Güçlü, 7 hızlı el tipi elektrikli mikser, 388 lira. Bayan, kalın topuklu sandalet, 315 lira. 3 adet, bebek çiçek ve nokta, desenli rahat elbise, 213 lira. Duran, dolap göğüs 1, çekmece 2 kapı 3 raf, 599 lira. Çiçek, baskılı yatak çarşafı, 210 lira. 4 parça, mutfak tavan tencere seti, 950 lira. Bayan, moda düz renkli, el çantası zarif omuz çantası, 299 lira. 20 adet, şeffaf ambalaj kil depolama kutusu, 150 lira. Şık, altın kaplama seramik, kahve fincan seti, 590 lira. 21 santim, boyutunda karaca 6 parça, lüsterli cam pasta tatlı seti tanesi, 58 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 299 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2050 lira.
Günlük, cepli düz pantolon fiyatı, 242 lira. 3 adet, çekmece içi iç giyim saklama kutusu, 110 lira. Emaye, baharatlık, 180 lira. Altılı, 12 parça kahve fincan takımı, 330 lira. Sinbo otomatik Türk kahve makinesi 835 lira. İkili dikdörtgen, 10 bakliyat kabı 5,5 litre kapasiteli, 124 lira. 5 adet, mikrofiber temizlik bezi, 85 lira. Bulaşık, sepeti mutfak düzenleyici, 135 lira. Metal, ayaklı zigon sehpa, 280 lira. 8 parça, banyo aksesuar seti, 175 lira. İkili ahşap, detaylı tuzlu karabiberlik, 100 lira. Altılı çay bardağı seti, 70 lira. Bölmeli, kare şık sunum tabağı, 90 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1215 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 1690 lira. Emaye güveç seti, 749 lira. Üçlü granit çift kulplu, kapaklı tava seti, 18-20-22 santim boyutlarında, 320 lira. Ahşap mutfak rafı, 599 lira. Emsan çaydanlık takımı, 399 lira. Şarjlı, saç sakal tıraş makinesi 2 yıl garantili, 359 lira. Simfer beyaz 45 litre turbo fırın, 3 yıl garantili, 2390 lira. Pedallı, mini ev dikiş makinesi, 415 lira. 6 çay bardağı takımı, 89 lira. Granit döküm kek kalıbı, 154 lira. 6 parça, granit üçlü tencere seti, 1299 lira. Fakir, ıslak kuru şarjlı el süpürge, 1350 lira. Döküm, granit ocak üstü el tost makinesi, 240 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 820 lira. Çift katmanlı, çiçek dönen şeker kutusu, 125 lira. Üçlü tart, yuvarlak ve kelepçeli kek kalıbı seti, toplam 180 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça